Adıyaman'da otomobilin çarpıp kaçtığı motosikletin sürücüsü yaralandı. Edilen bilgiye göre Erkan Doğan idaresindeki motosiklete sürücüsü ve plakası tespit edilemeyen bir otomobil eski devlet hastanesi kavşağı yakınlarında çarptı. Motosiklete çarpan otomobil hızla olay yerinden kaçarken motosiklet sürücüsü Erkan Doğan yaralandı. Yaralı, olay yerine gelen 112 acil sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza yerinde incelemelerde bulunan polis ekipleri kazaya karışıp olay yerinden kaçan otomobil ile sürücüsünün yakalanması için çalışma başlattı.